İlk o zamanı hatırlayın. Yerfa'u yükseltiyordu İbrahim aleyhisselam el kavaide temelleri minel beyt Kabe'nin temellerini yükseltiyordu. Yani Hazreti Nuh aleyhisselamın zamandaki tufandan üzeri artık yıkılmış, tamamen toprakla kaplanmış Kabe'nin temellerini bularak bu Kabe'yi yeniden inşa ediyordu. Ve İsmail aleyhisselam da aynı şekilde bu Kabe'nin temellerini yükseltiyordu. Tabi burada İsmail Aleyhisselam'ın ismi en son zikrediliyor. Niye? Çünkü bunun katkısı daha az. Daha henüz çocuk yaşta olduğu için babasına olan yardımı tabii daha az oluyor. Rabbena, ey Rabbimiz. Yani Hazreti İbrahim ve İsmail Aleyhisselam beraber dua ediyorlar. Kabe'yi inşa ettikten sonra takabbel kabul et minna bizden. Yani bu Kabe'yi inşa ibadetini bizden kabul et. İnneke sen ente, gerçekten sen es-semi'u işitensin, dualarımızı işitensin. Dolayısıyla dualarımızı kabul eyle. El-alimu bilensin. Yani yaptığımız bu Kabe inşaatını biliyorsun ve bunun karşılığını bize ver. Rabbena ey Rabbimiz vec'alna kıl bizi kıl müslümeyni teslim olanlar leke sana yani senin emir ve yasaklarına teslim olanlar kıl. Ve min zürriyetina ve bizim neslimizden de ümmeten bir ümmet kıl. Müslümeten leke senin emirlerine teslim olmuş bir ümmet kıl. Ve eri ve göster na bize menasikena hac ve umre ibadet şekillerimizi bize göster. Yani bu Kabe'yi yaptık. Nasıl hac yapacağımızı, nasıl umre yapacağımızı bize göster. Ve tüb ve tevbemizi kabul et aleyna bizim tevbemizi kabul et. İnneke kuşkusu sen ente. Gerçekten sen et-tevvabu tevbeleri kabul edensin. Er-rahimu ve bu tevbe kabul etme lütfunu, nimetini bahşedensin. Rabbena ey Rabbimiz ve ba'ath gönder fihim bu neslimiz içinde Rasulen bir peygamber gönder. Yani Hz. Muhammed'i kastediyor. Minhum onlardan bir peygamber gönder. Yetlu okuyor aleyhim onlara. Ayatike senin ayetlerini okuyan ve yuallimuhum ve onlara öğretiyor. El kitabe kitabı vel hikmete ve hikmeti. Yani buradaki hikmet kitabının aslında atfı tefsiri onun bir nevi niteliği gibi. Yani sapasağlam bir kitap. Yani tamamen kusursuz, mükemmel bir kitap. Yoksa ki buradaki hikmet bizim bildiğimiz hikmet anlamında, yani bir şeyin amacı, gayesi anlamında değil, ihkamdan geliyor. Yani sapasağlam, mükemmel. Yani mükemmel insana kulluğu öğreten, ayetleri, emir ve yasakları, getirdiği hükümleri mükemmel olan bir Kitap öğretiyor. Bir kitabı öğretiyor ve yüzekkihim ve onları temize çıkartıyor. Yani onları şirkten arındırıyor. İnneke sen ente gerçekten sen el azizu üstün güçlü olansın. Yani bunu sen yapabilirsin. Bu Resul göndermek senin kudretinde olan bir şey. El hakimu ve her yaptığını sapasağlam yaparsın. Yani bu bir peygamber göndermek de ümmete senin yaptığın sağlam işlerdendir. Ve men kim yergabu yüz çevirir. An milleti İbrahim'e İbrahim'in dininden. İlla ancak men o kimse ki sefihe alçalttı nefsehu. Ancak kendini alçaltan, aşağılayan kimse İbrahim'in dininden yüz çevirir. Ve lekad istafaynahu halbuki biz o İbrahim'i seçmiştik fid dünya, dünyada. Yani biz onu dünyada bir peygamber olarak seçtik. Ve innehu ve o fil ahireti ahirette de lemines salihin salihlerdendir. Yani cennetlik kullardandır. İz yine o zamanı hatırlayın ki kâle demişti. Lehu buyurmuştu yani. Lehu İbrahim'e rabbuhu Rabbi İbrahim'e buyurmuştu. Eslim, teslim ol. Yani benim emir ve yasaklarıma teslim ol. Hükümlerime teslim ol. Kâle o da şöyle demişti. Eslemtu teslim oldum. Li Rabbil alemin her şeyin tüm mevcudatın sahibine teslim oldum. Ve vassa vasiyet etti yani emretti. Biha bu dini İbrahim'u İbrahim aleyhisselam benihi oğullarına emretti. Ve Yakubu ve Yakup aleyhisselam da bunu vasiyet etti. Yani bunu emretti çocuklarına bu dine, bu dinden hiçbir zaman ayrılmamalarını emretti. Ya beniye ve şöyle emretti. Ya beniye ey oğullarım, ey evlatlarım. İnna Allah Cenab-ı Hak istafa seçti lekum size. Eddine bu dini seçti. Fela temutunne öyleyse ölmeyin illa ve entüm müslimune ancak Müslüman olarak yani Allah'ın emir ve yasaklarına teslim olmuş bir şekilde ölün. Yani amel edin, sadece iman değil, imanla beraber amel eden bir kul olarak ölün. Em yoksa küntüm siz şuhedâ şahit miydiniz? İz hadara geldiği zaman Yakub'a Yakup Aleyhisselam'a el mevt ölüm. Yakup Aleyhisselam'a ölüm geldiği zaman siz orada mıydınız, şahit miydiniz? İz hani kale demişti libeni oğullarına. Ma ta'budune neye kulluk edeceksiniz? Min ba'di benden sonra neye kulluk edeceksiniz? Kalu dediler ki na'budu kulluk edeceğiz ilaheke senin ilahına ve ilahe abaike ve senin babaların ilahına yani İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahına ilahen vahiden tek bir ilah olarak ibadet edeceğiz, kulluk edeceğiz. Ve nahnu ve biz lehu ancak Allah'a müslimune teslim oluruz. Onun emir ve yasaklarına teslim oluruz.
Tilke işte bu. Yani İbrahim Aleyhisselam, İsmail, İshak Aleyhisselam işte ve onların ümmetleri ümmetün bir ümmettir. Kad halet geçmiş, geçmişte kalmış bir ümmettir. Leha onlara aittir. Ma kesebet işledikleri ameller. Ve lekum ve size aittir. Ma kesebtum işlediğiniz ameller. Yani herkes kendi yaptığı amellerden hesaba çekilir. Ve la tuselune ve siz sorulmayacaksınız. Yani sorguya çekilmeyeceksiniz. Amma kanu ya'melune o geçmiş ümmetlerin yaptıklarından sorguya çekilmeyeceksiniz. Yani herkes ne ekerse onu biçer. Herkes kendi yaptığının hesabını verecek.